Hepinize selamlar dostlar. Fjordur'un yeni bir bölümüne de hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte birazcık mermi üreteceğiz. O yeni hayvanın mermisini test edeceğiz. Ben benzerini falan yaptım. Ama o kadar uğraşa rağmen 13 tane yapabiliyorum. Gerçi çok uğraşmadım da neyse. Bu arada video gelmemesinin sebebi bayramdı. Bu yüzden ben de atmak istemedim. İnsanlar meşguldü zaten. Ben de birazcık tatil yaptım. Hem benim için de iyi oldu. Aha 26 adet. Hadi ya tamam. Sen dur. Burada bir yandan ettiğimiz pişiyor. Şurada da benzinimiz oluyor. Burada metal. Metalimiz çok yok ama bunu içeriye aldım. Şimdi dinleyelim. Acaba kaç vuracak? Umarım güzel vuruyordur. Bunu herhangi bir yere koymam gerekmiyor sanırım. Şimdi tamam. Mermi sol altta gözüküyor. Alta bassam. Ha, CTRL'ydi. PPU. Hadi ya. Nasıl sıkacağım? Aa, olmuyor. He, sağ tık. <laughs> Tamam, bitti, bu kadardı. <laughs> Hadi ya, bu birazcık kötü oldu. Neyse tamam, bir 500 tane falan yaparsak galiba bunu öldürebiliriz. Bu arada gerçekten az vuruyormuş ya. Neyse, iyi yönden bakalım. Bu hayvanın üstünden bize bir şey alamıyor. Ya aslında bu bölümde aklımda şey var. Maewing'i evcilleştirelim, bir haritaya dolaşalım Maewing'de. Maewing'de dolaşması Griffin'den bence daha eğlenceli diyebiliriz. Tabii Maewing'i nerede bulacağım? O konuda bir fikrim yok. Şu bir ölsün de. Tamamdır, B planı Saber tut. Saber, evet. Sen saldır. Aa, nereye çıktın? Yok artık. Ben buradan geçemiyor muyum? Ne? Bug'da mı kaldım? Hayır hayır, çok vuruyor. Siz. Herkes buna saldırsın. Buna saldırın. Evdeki şeyleri vurmasın. Sen şöyle bir gelir misin? Ya bu buradan geçiyordu. Ben video dışı geçtim. Niye olmuyor? Çocuğum geç. Evet, çok daha içeriye sokabiliyoruz ama çıkartamıyoruz. Saber'ımız burada kaldı koza yapana kadar. <laughs> Tamam. Koza yapana kadar burada. Dinlensin. Hadi ya. Şuradayım. Tamam mıyız? Öldürüyorlar. Hadi öldürün. Derisini toplayalım. Saber'la toplayacaktım ama olmuyor. İçeriden çıkartamıyorum. Sen niye vurmuyorsun? Evet. Tuhaf bir soru. Aa, yemek. He tamam. Senin yemek yemen uzun sürüyor.
Hadi artık 135 seviye kendisi. Öyle artık. Teşekkürler. 76 deri zebra toplasaydım 200 falan gelirdi büyük ihtimalle. Ama neyse tamam. Tabi takip ettirtemiyorum. Heh, tamam. İçeriden bakarak daha kolay oluyordu. Ama bunu içeriden bakamıyorum. Sen burada kal bakalım. Tamam. Yani mermiyi denedik. <laughs> Çok da denemiş gibi olamadık ama 2 saniye içerisinde bitti. Neyse mermi yapmakla uğraşmayacağım. Onu çok ileride yaparız. Şu an sadece demirci için metal üreteceğim. Bu arada yarısı evcilleştireceğiz. Birazcık daha zamanı var. Ya ben diyordum Sabertooth'ta dolaşarak meyve arayalım ama <laughs> olmayacak gibi. O zaman sen gel. Yanımızda bayıltıcı okumuz var. 55 tane yeter. Muhtemelen 72 adet daha şey var. Tamam. Üretiriz ya orada. O ne? Ha tamam sensin. Hadi bakalım Maewing aramaya ama öncesinde bir su içelim. Maewing nerede vardır şu an? Aklıma bir yer gelmiyor aslında. Dini oyuncusu yumurtası çalsak. O bize çok yardımcı olurdu. Çok kararsız kaldım bilmiyorum. Suyu içebilir misin? Teşekkürler. Bir bakalım. Tamamdır, plan değişikti. Bence deney oyuncusu alalım ya. Öyle daha iyi olacaktır bizim için. Hem bir hayvanı öldürürken zorlanmayız. Galiba. Acaba yavrulardan birisi olsun renkli çıkacak mı? Şu an onu düşünüyorum. Sen dur. Çok mu uzakta indim? Evet. Ulaşamıyorum zaten. Şunu kırar mısın? Teşekkürler. Gelen giden yok gibi gözüküyor. 20 seviye misin? Oo, mükemmelmiş. Hadi ya, bu kötü oldu. Bunların hepsini bir yere sürsem. Mesela şu tarafa doğru diyeceğim de. Hem yok. Ben şu sağdakini alıyorum. Tamam, sorun yok. Görmüyorlar. Kaç seviye? 20 seviye, 15 seviye. Sen ciddi misin? Bu arada seviye inanılmaz berbat. Siz gelin bakalım şöyle bir. Tamam. Şu Bronto'yu saldırtalım. Yeniden yuvasına gideceğim. Bakmadığımız iki adet yuva var. Onlar beni takip etmiyor. Tamam. Şuraya in. Bunu al. 100. Aa! <laughs> Allah'ım yine mi? <laughs> Tamam tamam, sorun yok. Ölmedik. Şuraya geç. Bunu da aldım mı tamamdır. Onu görmedim ya. Nereden çıktı öyle Allah'ım. Geliyor musun? Gelmiyor.
Geldi. Evet tamam. Şimdi biz... Aa tamam, 150 seviye. Daha ne bekliyoruz? Eve gidelim. Hemen çıkartalım. Ayaklı meşaleyi açtım mı? Hemen şuradan bak. Ayaklı meşale. Hayır tamam. Evimiz ne tarafta? O tarafta. Şimdi bunun için yaklaşık 15 tane kadar ayaklı meşale gerekiyor. Ben bir yapıp geleyim. Bu arada senin rengin güzelmiş. 55 seviye ama. Ya bunlar bize saldırıyor muydu? Ben şunu şuraya koyayım da. Beni bir o görmesin. Stamina'yı bitiriyor ya direkt. Tamam. Şöyle geç. Güzel. O zaman şimdi ayaklı meşale. Ayaklı meşalenin şeyleri. Odun saman lif. Odun saman. Taş çakmak taşı. Tamam. Saman. Odun. Çakmak taşımız yok galiba. Şuraya bakalım. Yok tamam, toplayacağım. Ben bir 10-15 tane film geliyor. Baltam kırıldı, mükemmel ya. Umarım yetiyordur. Tamam. Oha. Bayağı yetiyor. Şöyle bir temizinden 15 tane yapalım. Güzel. Ya şu tatil günlerinde hiç video çekesim gelmedi gerçekten. Şimdi bu arada bazılarınız tamamen üşendiğimden video çekmediğimi söylüyorsunuz. Nereden biliyorsunuz bilmiyorum. Ben mi söyledim ya? O yüzden değil. Hani evde bazı işlerim oluyor veya üşeniyorum. Sağlık sorunudur, kedilerle ilgilenmedir vesaire. Yani video gelmiyorsa mutlaka bir sebebi vardır. Haberiniz olsun. Şimdi bunu tamir etmem lazım. Baltayı. Sana bakabilir miyim? Ne vereceksin? Aa hadi ya. Çok fazla şey verdi. Buna bin. Bu arada şöyle bir şey var. D tuşuna basılı tutup E'ye bastığınız zaman sağ tarafa doğru iniyorsunuz. A tuşuna basılı tutup E'ye bastığınız zaman ise sol tarafa doğru, bir dakika. S tuşuna bassak E'ye bassak geriye doğru yok, tamam. Deneyeyim dedim. Evet tamamdır. Şimdi ayaklı meşaleleri şuraya mı yapsam? Ya şu içeriye yapalım da görüntü şey olmasın. Görüntü kirliliği yaşamayalım. Şimdi bunları yavaştan koy. Hadi ya, burada da bu sorunumuz olacak değil mi? Evet, mükemmel. O zaman şurası iyi. Tamam böyle. Sen ciddi misin? Oraya da koymuyor. O zaman düzgün bir yer lazım bize. Oradan bir ayak sesi geliyor ama. Şu evin içi yok. Orası çok... Neyse şuraya atayım işte ya. Sonradan kaldırırız. Ayarlarız. Tamam, bu ayaklı meşale yerleştirilemez. Aa bir dakika, bunun bir ayarı vardı değil mi? Yan yana koyabiliyorduk, tamam. Patates ben tabi ayarları sıfırladım. Nedenini bilmiyorum. Bir anda aklıma geldi, yapayım dedim.
Evet tamam, onları ayarlamam lazım. Yan yana koyamıyorum. Normalde yan yana koyabiliyor olmam lazım. Onun ayarı neydi? Bana aranızdan birkaç kişi sormuştu, ben cevap vermiştim. Şimdi ben size soruyorum. Onun ayarını öğrenmem lazım. Ayarları kurcalasam aslında bulurum da üşendim şu an. Neyse videodan sonra ben bakayım. Odun toplamam lazım. Şuradan hemen birazcık odun. Senin üstünden vurabiliyor muyum? Aa bir dakika, ben baltamı tamir etmedim ya. Bu arada bayram tatilinde şeye başladım. Karayip Korsanları serisine başladım. Hepsi çok güzel ilerliyor. İzlemeyen varsa tavsiye ederim. Bu arada anketi açmıştım. Beklediğiniz en iyi film gibisinden. Benim Avatar olduğunu söylemiştim ki bence herkesin Avatar olmalı. Şaka yapıyorum. Ya aslında Transformers serisini ben bayağıdır izlemiyorum. Yani bir sene falan oldu sanırım izlemeyeli. Yakında serisine başlayacağım. Ama Transformers 2'de mi 3'te mi ne? Bir yerden sonra bağlantıyı koparıyorlardı ya, Sam vardı. Sam'e ne oluyor falan, onu çıkarttılar. Ben en iyisi bir baştan izleyeyim de ondan sonra konuşalım bu konuları. Tamam. Şunu da sana bir tane odun bence yeter. Size saman. Ne diyorsunuz? Tamam dedi. Aa ne oluyor bir de? <laughs> Çok karıştırdım. Tamam, bunlar yeterli olacaktır. Sağ altta şey çıktı. Sen? Ne? Aa yok artık. Normalde o kadar şey oluyordu. Olması lazım. Bir 4 tane daha yaptım. Artık bu dolmazsa çüş yani. Aslında bunlara uygun klima görevi gören bir tane hayvan vardı, kertenkele gibi. Onu hiç evcilleştirdiğimi hatırlamıyorum. Sanırım Dishonored'da mı? Yok, Fjordur'da evcilleştirdim ya ondan. Hatta ölmüştü falan. Evet ama özelliğini kullanmamıştım. Onu bir ara kullanacağım. Şunları at. Ejderha yumurtası falan aklınıza geldiği her türlü yumurtayı çıkartıyormuş. Şimdi ben aranızdan birisine... He tamam, sen Shift T diyerek yarısını aktar. Böl yarısına böl. Evet, odun kasma üşenen Yasin. Şöyle koysam. Ha güzel. Bu böyle. Tamam, ortaya olur. Sen bunu al. Yan. Sen de bunu al. Yan. Şimdi olacak mı? Veya çok mu dip dibe koymam gerekiyor? Ha, yok. Ha tamam, oldu, güzel. Bu arada kamp ateşi koysam... Ya bir dakika ya, kamp ateşi koyduğun zaman alt tarafta sıcaklık oluyor dedi Recep abi bana. Ama ayaklı meşale üst tarafta olduğu için daha az etkisiz oluyor gibisinden bir şey demişti. Ya öyle bir şey var mı? Ben çok inanmıyorum, test etmem lazım ama. Yani kamp ateşi ile ayaklı meşale aynı şeye veriyordur. O kadarına kadar ayarlamışlar mıdır ya Ark'ta? Yani çok sanmıyorum açıkçası.
Şu yumurtaları da çıkar. Aa, 100 seviye, tamam. Bu da olur. Bunların hepsini at. Olmadı şunları onunla öldürürüz. Hem seviyede gelmiş olur. Bu senin ismin neydi ya? Deniyor oyuncusu. Evet, kafa gitti. Deniyor oyuncusu bir tane Alpha Raptor kesersek bayağı bir güzel XP gelecektir. Neyse o zaman bunlar çıksın. O zaman görüşürüz. Şimdilik bay bay. Tamamdır. Eğrimizi hazırlıyorum şu an. Ya açık konuşmak gerekirse videolarda kendim kasmaya başladım ya. Niye böyle oldu bilmiyorum. Aslında günlük 4-5 video çeksem hiç bir şey kalmaz da. Yani 2 günde bir falan video çekince böyle oluyorum. Ya heyecanlanıyorum. Tamam, bir tane çıktı. İkisi çıksaydı güzel olurdu aslında da. Sizin daha çıkmanız da var. O zaman sen bir gel. Seni alabilir miyim? Sağdan soldan. Nereden alacağım? He, buradan. Sen beni takip et. Gel bakalım. Bu arada bir 2-3 hafta sonra, 3 veya 4 hafta sonra taşınacağız. Tabi şey olacak yani bir aylığına kalacağım orada. Okulum için bu eve sonradan tekrardan geri döneceğim. Diğer evde video çekmesi bayağı bir rahat olacak. Yeni ait odam olacak. Yani işte magandalar falan olmayacak. Müziği son ses açıp gezenlerden bahsediyorum. 100 seviyeli alsam mı diye düşünüyorum da şu an. Bence boşver. Ay şunu kuyruğu sen renklisin. Ya niye düşük seviyeler renkli oluyor? Senin rengin ne? Bu standart. Bu birazcık kötü oldu. 100 seviyeli almayacağım. Evi korusam acaba? Yok ya, bir tane olsun tam olsun 150 seviyelik. Onun yeri şu anda üstümde. Tamam. Şöyle koyayım. Bu arada şunu da söyleyeyim. YouTube'dan kazandığım gelirlerle ya hayalimdeki odayı yapıyorum gibisinden bir şeyler var. Sipariş vereceğim. Bir hepsi buradan falan alacaklarım var. Odam bittiği zaman zaten Instagram hesabımdan paylaşacağım odamı. Haberiniz olsun. Yani bir aman tanrım YouTuber odası falan gibisinden bir şeyler olacak. Bakalım. Yani cafcaflı olacak demeye çalışıyorum uzun lafın kısası. Evet. Tamam, siz büyüyorsunuz. Siz büyümeyin de o büyüsün. Gerçi aynı büyüyorlar. Tamam. Bunun için et koymam lazım. Evet. Meyve koyarsam. <laughs> Burada meyve koyma potansiyeline sahibim. Koysam mı acaba? Şimdi sen şunu al. Tamam, afiyet olsun. Şöyle koy. 100 seviyeli almayacağım. Almayacağım. Tamam, ben bu su içip geleyim. Bunlar da o zamana kadar büyür zaten. Ya videolarda falan aslında muhabbet ben edemiyorum heyecanlandığım için. Aa, geliyor. Pitera. Hayır çocuğum. Pasif, yardım et.
Tamam, İnşallah ölmez. <laughs> Tamam, bunu beklemiyordum. Ya bir su içecektim. Ölmez değil mi Piteram ya? Ölmesin. Hemen gidelim. Tamam daha üstte mesaj yazmadı. Fall damage. Evet. Ölün. Neden 53? Mermim de yok ki atayım. Ya nasıl öldürdünüz o Peter'ı? Hayret. Benim Peter'ım yok. He, evde bir tane vardı. Eğrini yapmam. Neyse bizimkinin eğrini alırım. Tabii bulabilirsem. Burada falandır. Muhtemelen. Orada Spino var. Spino bize gelmesin. Gerçi Spino'dan kaçabilirim, sorun olmaz da. Evet karakter. Susadığın için öldük. Gerçi benim hatamdı. Buranın güvenli olmadığını biliyordum. Çantaya bakıyorum şu an ama çanta gözükmüyor. Evet tamam, boş ver. Gidelim. Ya bu arada ikinci kanal açacaktım ama ikinci kanala yetişemeyebilirim. Hatta yetişemem zaten büyük ihtimalle. Yani kendimi videolarla çok şey sıkarım. Hani ailemle vesaire de ilgilenmem gerekiyor. Sürekli bilgisayar başında olamam. Zaten bilgisayarı çok oynadığım zaman açıkçası beni sıkıyor. Şu 3-4 gündür falan hiç bilgisayara oturmadım. Hani birazcık özleyeyim dedim. Sen şunları al. Tamam, onlar kalsın. Bunları al bakalım. Onlar. Bunları onlar. Tamam, güzel. Bunu üstüme alsam mı? Şunu at. Başka vereceğim bir şey, siz gidin. Peter'ı sanırım şu an evet yapabiliyorum ama ya Peter'ı kullanmayacağım. Deney oyuncusu kullanacağım. Yani bir metal kasmaya giderken falan kullanırım sanırım Peter'ı. Ama onu da eğrini sonra yaparım. Şu anlık gerek yok. Bu arada bunlar burada diye ben bunları vurabilecek miyim acaba? Bunları pasif almam lazım mı? Bence sahipleneyim, bunları pasif alayım. Evet, mantıklı. Tamam, sen büyüdün. <laughs> Zırhları ona giydirecektim. Tamam. Ya bu arada şeye baktım. Iron Man zırhı falan figür olarak aksiyon figürden bahsediyorum. Hepsi buradan falan baktım. Hani 5-6 bin liralık figürler var. Iron Man işte. Başka ne vardı ya? <laughs> Yani Ajan Romanoff'un falan aksiyon figürüne kadar her şey var. Ne ararsan. Ama işte fiyatları çok fazla. Çocuklar pasif.
Seçenekler sahipliği kaldır. Burada. Yani bir aksiyon figüre 5000 lira verilmez dedim. Tam alacaktım. Babam fikrimi değiştirdi. Ya alsam mı acaba ya? 5000 lira çok fazla aksiyon figürü. Yani bir 1000 lira olsa tamam diyeceğim de. Ama çok gerçekçi görmeniz lazım. Yani yeni ilk defa bir odam olacak ya. O yüzden heyecanlanıyorum. İstediğim gibi dizmek istiyorum. Ama almayacağım. Evet, çok fazla olacak. Bu arada Gamma 5. Evet. Ne? Hayır hayır. Oha, bir an çok korktum. 400 vurdu. Aa tamam, ben de bunları kırmak istiyorum. Güzel. Çok fazla FPS kaybı yaşadık. Gamma 3. Yani of, bulutlar çok güzel gözüküyor. Gamma 4 desem. Tamam, Gamma 4 iyi, ideal. Stamina'yı verelim, kaçmak için iyi olsun. Bunun canı fullemem lazım. Şöyle birazcık yedirelim. Aynen, zaten hızlı doluyor. Can az olduğu için. Ya bir Alpha Raptor kesemeyeceğiz sanırım da. İlk başta normal hayvanları kesmem lazım. Ama normal hayvandan önce hani eser alıyor ya kırmızı. Şundan. Ondan bulabilirsek güzel olur aslında da nereden bulacağım? Sanırım şu anda bulamam. Evet, ben seviye atlamışım. Kendime dirence vereceğim. Yine burada falan 300 direnç yapmaya çalışacağım ki büyük ihtimal yapamayacağım ama. Neyse, gezinelim bakalım. Aa tamam, güzel bir av buldum. İnanılmaz öldürmesi zor olan bir hayvan. Bu arada kandan çok güzel fışkırıyor. Gece daha net belli oluyormuş. Şimdi burası uçtan uca duvarla çevrili, sadece burası boş. Ve kapı girişi boş. Buraya iki tane dinozor kapısı lazım. O da sorun değil zaten. Hallederiz ya. Sorun olmaz. Tamam, şimdi öldürebileceğim bir hayvan. Orada Rex var. Rex'e saldırsam mı? Seviyen kaç? Burada ben zıplamıştım en son. Senin üstüne binmeyeceğim ya. Staminam zaten az. Bir de 92 vuracağım. Aa, bu arada Predator figürü de vardı. Ona da baktım da yurt dışından geliyormuş. Yani gelim falan bayağı uzun sürecek ki o da 5000 lira civarındaydı. Onu da o yüzden almadım. Hayodon ordusu. Tamam. Hayodon takımı. Aa, bu arada ölüyoruz. <laughs> Ne güzel söyledin değil mi? Aa, bu arada ölüyoruz. Çok normal bir şey.
Ya bu arada 3-4 gün önce Doctor Strange'in filmine gittim sinemalardaki. Ben şahsen beğendim, güzeldi. Ama sinemada hani ara veriyorsun ya, ikinci kısma geçiyorsun. İşte tuvalet molası falan. Abi ikinci kısma geçtik. Adamlar sinemanın lambalarını söndürmedi. Yani ışıklar açık izledik ve çok bir şey belli olmadı. Hani bir şey de diyemedik, kime diyeceğiz ki? Ya zaten salonda 5-6 kişi falan vardı. Herkes Thor'un filmine girmiş galiba. <laughs> Yani 5 kişi falan özel kiralamışız gibi sinema salonunu. O şekilde girdik. Ben beğendim. Güzeldi Doctor Strange. Ama Thor'u da merak ediyorum tabi. Ya şeye girecektim. Jurassic Park'a çok geç saatteydi. Bu arada babam, ablam, ben girdik sinemaya. Ya hiçbirinde Türkçe dublaj yok. Eskiden Türkçe dublaj çok olurdu. Hani Türkçe dublaj olmayan sinema 2-3 tane falan olurdu diye hatırlıyorum ben. Ama artık yani hiçbirinde Türkçe dublaj yok. Çok tuhaf bir olay. Ben de altyazılı izlemeyi sevmiyorum. Çünkü altyazıyı mı takip edeceğim? Yoksa efektleri falan bakıp filme mi odaklanacağım? O şekilde düşünüyorum. Tabii insan altyazıları okumaya alışıyor bir süreden sonra da. Ben sevmiyorum. Türkçe dublaj benim için en iyisi. Yani bir ara şeye gideceğim işte. Sizi de öldüreyim. Aa, öldüremem, canım çok az. Evet. Tamam. Can molası. Jurassic Park'a gideceğim de. İşte şey lazım. Türkçe dublaj. Veya televizyonlara falan gelsin. Yani sinemadan çıksın. O şekilde izlerim. Bence gayet güzel olur. Zaten bizim evdeki televizyon sinemadan daha iyi gösteriyor. Bu arada yanlış anlamayın. Neyse ben bunun canını fullleyeyim diyeceğim de et yok değil mi? Evet. Ben sizi böyle öldüreyim. Hayır olmuş. Ay. O öldürdü. Canı fullendi. Görüyor musun kanı? Ne kadar güzel fışkırıyor. <laughs> İyice cani olduk. Tamam, canımız azaldığı zaman kaçarız. Bu arada senin rengin çok güzelmiş. 145 seviye mi, ne diyorsun? Tamam. Atla. Buraya doğru gel. Ben F'ye bastım, otomatikman kendisi bırakıyor. Tamam, arkadan arkadan vurmaya devam. Bu arada YouTuber'larla Fjordur yakında gelir. Bize de bilgi verilmedi. Yani ne zaman gelir? Açıkçası çok bir şey diyemem. Ama gelecek. Çocuğum sen böyle dur. Staminan da olsun. Artık dolacak mısın?
Heh tamam. Ah güzel. Bak F'ye bastım yine kendi kendisine kapattı. Oyunun dosyalarını doğrulamam lazım. Şu kırmızı droplara bakabilsem güzel olacaktı da. Sana birazcık şundan ver. Bir şey falan taşırız. Ağırlığımız olsun. O zaman burada bir... Hayır! Tamam, bizi görmeyecekler. Bizim ev nerede? Evet, ben evi bulana kadar büyük ihtimal öleceğim. <laughs> Neyse o zaman bugünlük de bu kadar diyelim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.